Arkadaşlar merhaba. Sizin için güzel bir yaz videosu yapayım dedim. Fonumuz da güzel. Benim tekleme kuşlarım, Eylül'de uçurmayı bekleyen genelde genç kuşlarım var şu anda. Ee, onlar yeni tüyden çıkıyorlar. Böyle dedim arkaya da güzel bir fon olsun. Şimdi en son paylaştığım videoda bir takipçim güzel bir soru sormuştu. Ee, yeni başlayan kardeşlerimize veya kendini geliştirmek isteyen dostlarımıza e, da faydası olacağını düşündüğüm için video yapayım dedim. Ee, soru şu arkadaşlar, diyor ki oyun kuşunda fiziğin önemi var mıdır? Daha önceki videolarda ara ara bahsetmiştim ama bununla ilgili tek bir video yapalım. E, oyun kuşunda tabii ki fiziğin önemi çok önemli arkadaşlar. E, uçurduğunuz yere göre bile önemi var. O kadar söyleyebilirim yani. Yerde mi uçuruyorsunuz, terasta mı uçuruyorsunuz, ara bir yerde mi uçuruyorsunuz, yani iki katlı, üç katlı bir yerde mi uçuruyorsunuz? E, bu önemli arkadaşlar. Veya dar bir alanda, zor bir alanda mı uçuruyorsunuz? E, kuşun fiziğiyle çok alakası var. Yani e, sizin örnek veriyorum çatıda oynamıyor veya beğenmediğiniz bir kuş yerde herhangi birinin eline geçse e, akıllara zarar oynayabiliyor. Veya tam tersi yerde bir şey yapmayan bir kuş uygun bir alanda, terasta güzel işler sergileyebiliyor. Açık alandan bahsediyorum. Böyle bazı kuş hedefçi oluyor. Açık alanda böyle kendine bir hedef belirleyemiyor. Bazı kuş böyle dar alanı seviyor. O yüzden e, çatıda daha böyle etkili olabiliyor. Şimdi bunları etkileyen faktörler ne? Onları söyleyeyim esasında. Ben çatıda beslediğim için, şehirleşmeden dolayı da birçok dostumuz çatıda beslediği için önce çatıdan başlayalım. Daha sonra yerdeki kuşçu kardeşlerimize, abilerimize önerimiz olsun. Şimdi e, öncelikle şunu söyleyeyim. E, oyun kuşunun gerçekten fiziği nasıl olmalı? Arkadaşlar, oyun kuşunun gerçek ideal fiziği ya küçük olmalı ya da orta boy olmalıdır. Bana göre. Ee, büyük kuşlar oynar mı? Oynar arkadaşlar. Büyük kuşlar da oynar. Fakat oyun kuşunun özelliğinde seferli kuştan bahsediyorum. İri yapılı bir seferli kuş olmaz arkadaşlar. Açık konuşuyorum. İri yapılı bir seferli kuş olmaz. Ha, iri yapılı güzel oynayan kırıl kuşlar da vardır. Bu iri yapılı kuşlar çatıda oynamazlar arkadaşlar. Oynasa bile bizim istediğimiz performansı, yani sistemli şekilde gelip gitmeyi, işte yerini, yer hakimiyetini, işte ne bileyim beklediğimiz atış özellikleri, işte hedefinde gelip oynaması vesaire, zamanda yerine inmesi, e, yer hakimiyeti, bunlarda sıkıntı yaşatabilirler. Büyük kuşlardan bahsediyorum. Ama bu kuş yerde inanılmaz, o büyük kuştan bahsediyorum, yerde de inanılmaz güzel oynayabilir.
Çünkü arkadaşlar daha önceki videolarda söyledim. Yani büyük kuşu kamyon gibi düşünün. Kamyon nasıl virajı geniş alıyor? Aynen büyük kuş da arkadaşlar, mesela ben kendi balkonum için söyleyeyim. E, virajı geniş alıyorlar. Yani pratiklik yok. Buraya geldiği zaman hayvan e, dönüş yapamıyor, manevra yapamıyor. Oradan kaptırıyor kendini, geliyor. Yani o zaman e, istediği hareketleri çıkaramıyor. Ama pratik kuş öyle değil. Küçük veya orta minyon kuşlar öyle değil. Daha böyle akrobatik hareketler yapabiliyorlar. Yani giriş çıkışlarda olsun. Ee, daha hedefine iyi yaklaşabiliyorlar. Ama büyük kuşlar maalesef biraz daha böyle düz oynuyorlar. Ama küçük ve orta kuşlar, minyon kuşlar özellikle, e, bunlar biraz daha hareketli, cilveli dediğimiz oyun tarzına sahip kuşlardır. Büyük kuşlar da yerde güçlü oynayan kuşlardır. Onlar da dayanıklı oluyorlar büyük kuşlarda. Yerde mesela e, güçlü oluyorlar. Daha fazla rüzgara falan dayanabiliyorlar. Sert koşullara dayanabiliyorlar. Fakat onların da böyle çok uzun oynayanı falan olmaz. Açık konuşuyorum. E, deparları güçsüz oluyor. Genel olarak konuşuyorum tabii ki. Deparları güçsüz oluyor arkadaşlar. E, küçük ve orta kuşların e, deparları daha iyi oluyor. Manevra kabiliyetleri daha iyi oluyor. Büyük kuşların da yer hakimiyetleri daha iyi oluyor aslında. Yerde uç, uçan kuşlara göre daha iyi oluyor. Çünkü bir ağırlıkları var, bir şeyleri var. Daha böyle kendilerini rahat indirebiliyorlar, vura vura indirebiliyorlar. Küçük ve orta kuşlar zaten perdahlılar ve deparlılar aynı zamanda. O yüzden yer hakimiyetleri konusunda da sıkıntı yaşayabiliyorlar. İşte siz bunları ne yapacaksınız? Uçurup, gözlemleyip ona göre eksiklerini kapatarak onları uygun eş, kuşlarla eşleyerek ancak dengeleyeceksiniz. Kendi yerinize göre, alanınıza göre. E, o yüzden hani direkt böyle bir kalıba koymak, yani büyük kuş kötüdür anlamında değil de onu da kullanabilsin. Küçük bir kuşla kırabilsin veya orta bir kuşla kırıp onun manevra kabiliyetini geliştirebilirsin. Veya yerde besleyen biri varsa ona verebilirsin. Ama özellikle çatıda besliyorlarsa dediğim gibi büyük kuşlarda uzak dursunlar. Daha çok orta ve minyon kuşlar üzerinde çalışma yapsınlar. Büyük terasta besleyen, çatıda besleyen kardeşlerime, dostlarıma önerim budur. Yerde besleyenler için de, yerde besleyenler de arkadaşlar büyük kuşlarla veya orta büyüklükteki kuşlarla daha çok çalışma yapsınlar. Onlar daha böyle istikrarlı, daha iyi sonuç alabilirler bu anlamda. Özellikle alanı geniş olanlar, etrafı açık olanlar bunu büyük kuşlarla yapabilirler. Mesela Yine takipçilerimden Murat abi var Ankara'da. Selam olsun buradan. Şimdi Murat abiye ben kuş gönderdim. Yerini de görüyorum. Şimdi yeri arada bir yerde, böyle cadde üzerinde arada bir yerde. Kuşun yukarıdan e, yani ona büyük bir kuş versem, anlatabiliyor muyum? Elimde büyük bir kuş olsa, büyük bir kuş versem kuş orayı çıkaramaz arkadaşlar. Açık konuşuyorum. Ya araba çarpar kuşa, ya binalara sağa sola atar. Dedim ki bekledim, dedim ki sana vermem gereken kuş pratik olması lazım, atışlı olması lazım ve pratik kaçıyor olması lazım. Öyle bir kuş olması lazım ki hani bir sıkıntı yaşama. Ee, kişinin yani durumuna göre de kuş veriyorum. Anlatabiliyor muyum? Hani direkt hani al bu kuşu, yoksa on tane farklı kuş var. Hepsini verebilirsin ama bazı kuş orayı çıkarır, bazısı çıkaramaz. Aynı durum benim için de geçerli. Koca oğlanın soyu falan vardı. Koca oğlandan kuş oynattım. Koca oğlan da biliyorsunuz o da iyi bir kuştu. Altından iyi yavrular geliyordu. Fakat e, yavruları da oynadı, Eke'de de oynadı. Ama o kuşta da işte ben hani e, onu çıkardım elimden. Sebebi neydi? E, çatıda uymuyor arkadaşlar. Yani çalışmam gerekiyor. Ona böyle manevralı kuş lazım. Anlatabiliyor muyum? Aynı dediğim gibi kamyon gibi geniş dönüyordu. E, o yüzden hani e, daha böyle girip çıkan kuş istiyorum. Yani hedefine girip çıkan kuş istiyorum. O yüzden o soyu elimden çıkardım. Açık konuşuyorum. O elimden çıkardım. O kuş ama mesela e, minyon kuşla kırılsa veya böyle geniş alanda çatısı geniş veya yerde besliyorsa yerde geniş e, bir dostumuz da arkadaşımız da olsa ondan büyük zevk alır ve şunu söyleyebilir: ya bu kuş elden çıkarılır mı, sen kafayı mı yedin diyebilir yani. Çünkü altından güzel kuşlar aldım gördüm de yani bol taklalı sert kuşlar geldi. Ee, bunun dışında şimdi gelelim eşlemeye. Eşlemede ne yapacağız? Eşlemede hep denge arkadaşlar. Oyun kuşunda her zaman denge çok önemlidir. Eşlemede bir sert bir yumuşak kuş. Ne diyorum eşlemede sanatında? Bir sert bir yumuşak kuş. Ee, kuşunuz büyükse, özellikle şunu söyleyeyim büyüklük küçüğe geçmeden önce. Bir formasyonu vardır kuşların. Erkek kuş dişiye göre daha büyüktür arkadaşlar. Bu nettir yani, doğanın genel olarak kanunu budur. Erkekler daha iridir, daha güçlüdür. Dişiler onlara göre daha ufaktır. Bu birinci kuralımız. Tamam mı? Yani doğanın akışına, uyumuna ters düşmememiz lazım. Bu birinci kuralımız. Ee, ikinci kuralımız denge. Yani erkeğimiz büyük, dişimiz çok küçük. Bu da doğru bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu sonuçta bu şeyden de böyle tam randıman alamıyorsunuz yani. Erkek çok büyükse ona orta fizik yapısında bir kuş eşlemeniz daha doğru oluyor. Bunun dışında e, oyun kuşunda arkadaşlar dişi büyükse çok randıman alamıyorsunuz, açık konuşuyorum. Büyük dişilerden çok randıman alamıyorsunuz. Dişi dediğiniz kuş minyon olacak veya orta olacak. Bunu net olarak söyleyebilirim. Ha binde bir çıkar mı? Çıkar. O da size denk gelir mi? Onu da siz düşünün. Yani milyonda bir çıkar. Ondan sonra o da size denk gelir mi? Veya yavrusu altı çalışır mı? Onlar soru işareti arkadaşlar. Ben genel olarak konuşuyorum ki çünkü bu işte bir geneli vardır. Yani yüzde seksen, yüzde doksan dediğim bir orandan bahsediyorum. Genel olarak dişileriniz minyon olsun veya orta boy kuşlar olsun. Büyük kuşlardan uzak durun. Erkek için sorun değil. Erkek için büyük kuş olabilir. Onu da dengelemeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Çatıda besleyenler, altını çiziyorum, orta veya küçük kuş beslesinler. Yerde besleyenler de orta veya büyük kuş besleyebilirler. Bunda problem yok arkadaşlar. Özellikle böyle alanı geniş olan kişiler, açık olan, yani kuşun engel olmayacak bir durumda olanlar o büyük kuşlardan daha çok randıman alabilirler. Çünkü onlar daha güçlü oluyorlar. Seferleri daha bol oluyor ve daha oturaklı oynayabiliyorlar. Ağır uçtuklarından dolayı yerde bir sıkıntı yaşamıyorlar. Ama mesela yüksekte büyük kuşların öyle bir durumu var. Onlar biraz daha ağır uçuyorlar. Manevra kabiliyetleri düşük olduğundan dolayı çatıyı, terası kaldıramıyorlar arkadaşlar. Gerçek anlamda kaldıramıyorlar. İyi kuş performansından bahsediyorum. Yani sıradan o, o şimdi adam diyecek ki benim kuşum var oynuyor. Ya ben ondan bahsetmiyorum. Yani iyi bir kuştan bahsediyorum. Yoksa her kuş oynuyor yani. Vaziyetler böyle arkadaşlar. Ee, eşlemelerde buna dikkat edin. Küçük kuşlar tehlikeli kuşlardır. Ona dikkat edin. Her zaman dikkat edin. Çünkü pratiklik kazanıyorlar. Ama onların da şöyle bir dezavantajı oluyor. Onlar da biraz dayanıksız oluyorlar. Özellikle çatıda besleyenler için konuşuyorum. Küçük kuş her zaman çok iyidir diye bir şey söylemiyorum. Bunlar da rüzgarda dayanıksız oluyorlar. Biraz da böyle çok çabuk esip geçen kuşlardır. Yani başlarda çok hararetlilerdir. Sonrasından böyle e, performansları dayanamazlar. Uzun süre dayanamazlar. O yüzden hepsinin ortası gibi düşünebilirsiniz aslında. E, ama özellikle minyon kuşlarda sert olmasına kuşun dikkat edin. Sert kuşlarda biraz daha dayanıklı olurlar. Onda sıkıntı yaşamazsınız ama özellikle minyonsa ve kuş yumuşak bir kuşsa e, orada sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. E, dirayetli olmaz, uzun süreli e, oyun oynamaz, açık konuşuyorum. E, buna dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.